Bombil T V'den herkese merhabalar. Eski zamanların ve hatta tekrarları ile şimdilerin sevilen dizisi Bez Bebek oyuncularının şimdiki hayatlarını, gerçek sevgili ve eşlerini sizler için derledik. Aradan geçen on dört yılda çok şey değişti. Küçük oyuncular büyüdü, diğerleri yaşlandı, bazı isimler ise aramızdan ayrıldı. İşte diğer ayrıntılarla beraber Bez Bebek oyuncularının gerçek sevgilileri ve eşleri. İyi seyirler. Fatoş Kabasakal, Simge karakteri, otuz sekiz yaşında. Fatoş Kabasakal uzun süre birlikte olduğu sevgilisi Erkan Kayhan ile iki bin on sekiz senesinde dünya evine girmişti. Şimdilerde ise Mila adında bir kız çocukları vardı. Evrim Akın, Nana karakteri, şu an kırk bir yaşında. Okulda tanıştığı Ümit Çırak ile on sekiz yaşındayken kısa süreli bir evlilik yaptı. Şimdilerde ise yazar Aşkım Kapışmak ile sevgili. İlişkilerini sosyal medya üzerinden duyurarak ilan eden Evrim Akın ve Aşkım Kapışmak birçok kez objektiflere beraber yansıdılar. Mehmet Usta, Şoker. Evet, Şoker şu anda tam kırk yedi yaşında. Sevgilisi Arzu Yanardağ. Beraber görüntülenen ikili arada bir aşk var mı sorusunu gülerek cevapsız bıraktılar. Şükran Ovalı, Merve karakteri. Şu an otuz beş yaşında. iki bin on yedi yılında Fenerbahçeli futbolcu Caner Erkin ile dünya evine girdi. Tan Sağtürk, Hakan karakteri. Şu an elli bir yaşında. Belki şaşıracaksınız ama Tan Sağtürk eskiden Bergüzar Korel ile sevgiliydi. Daha sonra ihanet ve diğer söylemler yüzünden ayrıldılar. iki bin dokuz yılında Tan Sağtürk, Alona Ataberk ile evlendi ve uzun yıllardır mutlu bir evlilik geçiriyorlar. Reyhan Asena Keskinci, Yağmur karakteri. Yağmur şimdilerde on dokuz yaşında. Gerçek sevgilisi hakkında kesin bir bilgi bulunmuyor. Birçok kişi Bez Bebek dizisindeki rol arkadaşı Ege Tanman ile sevgili olduğunu söylese de aralarındaki sadece arkadaşlık. Ama son zamanlarda Asena Keskinci oyuncu Yiğit Ege Yazar ile çok fazla beraber görüntülenmeye başladı.
Ege Tanman, Emre karakteri. yirmi iki yaşındaki delikanlı Ege Tanman'ın sevgilisi ünlü bir isim olmasa da şimdilerde sosyal medyada sevgilisiyle paylaştığı fotoğraflarla hayranlarından büyük beğeni topluyor. Begüm Ömer, Petek karakteri. Şu anda otuz bir yaşında. iki bin on beş yılında kendisi gibi oyuncu olan rol arkadaşı Ceyhun Fersoy ile evlendi. Kulina karakterine hayat veren Oya Aydoğan ve Makbule karakterine hayat veren Sevinç Akdansel maalesef aradan geçen zaman diliminde aramızdan ayrıldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz.